Şimdi devam edelim arkadaşlar. yüz yirmi beş kilometrelik yolun bir kısmı gidildikten sonra kalan kısmının yarısı. Şimdi yolun tamamı yüz yirmi beş kilometreymiş. Yolun tamamı yüz yirmi beş kilometre. Şimdi diyor ki bir kısmını gitmişim. Ne kadar gittim? Bu bir kısmı, gidilen kısmı belli mi? Belli değil. Bu belli olmadığı için bu gittiğim kısma x dedim. Şimdi kalan kısmı bulmak için yolun tamamından gittiğim kısmı çıkardım. yüz yirmi beş eksi x. Yarısı dediği için de bunu ikiye bölüyorum. yüz yirmi beş eksi x bölü iki olmuş oluyor. A kilometrelik yolu sekiz saatte giden arabanın saatteki hızı. Şimdi A kilometre yolu sekiz saatte gidiyorum. Saatteki hızı dediğine göre bir saatte kaç kilometre gitmem lazım? Bunu bulmak için ne yaparsınız? Gittiğiniz yolu, yani A kilometreyi sekize böleriz ki bir saatte kaç kilometre gitmiş olduğumu bulabileyim, hızımı bulabileyim. Şimdi x liranın yirmi lirası harcanırsa geriye kalan miktar x liram var. Bu param cebimde. Bunun yirmi lirasını harcadım. Harcanan para benden gitmiş demektir. Eksi yirmi. Ne olmuş oluyor? X eksi yirmi. Toplamları şu şekilde ifadeler ilerleyen zamanlarda yedinci sınıfta karşımıza gelecek, yedide sekizde. Toplamları yüz yirmi olan iki sayıdan biri A ise diğerini bulmak için iki tane sayı var. Topladığında yüz yirmi yapıyor. Sayılardan biri A ise diğerini bulmak için ne yaparsınız? Sonuçtan o sayıyı çıkartırız. Yani yüz yirmi eksi A yapıyoruz. Litresi on lira olan gaz yağından alınan X litre gaz yağının fiyatı. Şimdi litresi on liraysa ben X litre, şöyle düşünün. beş litre gaz yağı alsanız ne yapar? beş çarpı on elli litre. Yani X litre gaz yağı almak için on çarpı X lira para öderim. Çarpı yerine nokta veya hiçbir şey kullanmamıza gerek yok. Şu şekilde bitişik olarak yazabiliriz. Farkları on olan küçük sayı X ise büyük sayıyı bulmak istiyor. Şimdi büyük sayı aralarında on fark varsa büyük küçükten on fazla demektir. Bu durumda nedir? X'e on eklersem Sonucu bulabilirim. Evet. Şimdi diğer sayfaya bir bakalım. Şimdi bir de cebirsel ifadelerin istenilen değerlerini bulmayla alakalı sorularımız var. Size gönderdiğim testlerde vardı. <clears throat> Örneğin dört x artı üç ifadesinin x eşittir iki için değerini bulacağız. Böyle sorularda ne yapıyorsunuz? Şu x'i karalayın ya da görmezden gelip üstüne iki yazın. Şimdi ne olmuş oluyor? dört ve iki bitişik durumda. Bazıları buna kırk iki diyor. Sakın ha, o şekilde yazmıyoruz. Bu arada çarpma var. dört çarpı iki artı üç demektir. iki kere dört sekiz, üç daha ne oluyor? sekiz artı üçten on biri buluyoruz. Şimdi başka bir soruya bakalım. Örneğin şu soruya bakalım. elli eksi üç x bölü iki ifadesinin x eşittir sıfır. X gördüğüm yere sıfır yazacağım. Yani şuraya sıfır yazacağım. Tekrar tekrar söylüyorum. Bakın sakın x'i kaldırıp sıfır yazıp buraya otuz demeyin. Burada üç ile x çarpım durumunda. O yüzden üç kere sıfır burası tamamen sıfır yaptı. elliden sıfırı çıkardım. elli bölü iki eşittir ne olmuş oluyor? yirmi beş olmuş oluyor. Şimdi bir de kareli sorularımız var. Onda da sıkıntı var. Örneğin şöyle x kare eksi beş ifadesinin x eşittir dokuz için değeri. Burada x gördüğüm yere dokuzu yazdım. Kare demek dokuzu iki defa kendisiyle çarp demek. Önce bunun değerini bulacaksınız. dokuzun karesi dokuz kere dokuz seksen bir. seksen birden de beşi çıkardığımızda yetmiş altı çıkıyor. Şimdi bununla ilgili vermiş olduğum daha önceki e, testlerde yine bir soru daha var. Ona da bir bakalım. Şurada. Bunda da yanlışlık var. Şu soruda çoğu kişi yanlış yapmış. Şimdi burada A gördüğünüz yere ne yazacaksınız? Buradan kalemimizi alalım.
üç yazacağız. A gördüğümüz yere üç yazacağız. Bu ne oldu? üçün karesi oldu. Önce bunun değerini bir bulun. üçün karesi nedir? üç kere üç, dokuz. Şimdi dört ile dokuzu çarpacağım. dört kere dokuz ne oldu? otuz altı. Birinci terimi buldum. Geldim ikinci terime. A yerine bu defa ne yazıyorum? üç yazıyorum. üç kere beş, on beş. Bu ikinci terimin cevabı on beş oldu. Artı iki. otuz altı eksi on beş artı iki. Sonuç olarak ne çıkmış oluyor? yirmi bir artı ikiden yirmi üç bulmuş oluyoruz. Evet. Şimdi şuraya geri dönelim araya. Şimdi bir de bilmemiz gereken terim, katsayı, değişken, sabit terim ve benzer terim kavramları var. Bunları hepsini yazdırdık zaten defterimize. Terim dediğimiz şey artı ve eksi ile birbirinden ayrılan ifade. Bakın sekiz x artı dört y eksi beş. Şurada görmüş olduğunuz her bir ifade önündeki işaretleriyle birlikte birer terimdir. Yani burada üç tane terim var. Terim konusunda hala aramızda sıkıntı çekenler var. Bunlar özellikle dikkat etsinler. Artı ve eksilerle birbirinden ayrılan her bir bölüme terim denir ve önündeki işaretleriyle yazılacak. Şimdi katsayı dediğimiz şey terimlerin başındaki sayılar ve işaretleriyle yine söyleyeceksiniz. Örneğin sekiz x'in katsayısı önündeki işaret pozitifse her zaman artı yazmamıza gerek yok. Zaten yazmadığımız takdirde de onun pozitif olduğunu biliyoruz. Ama eksileri yazmak zorundayız. Eksi beşin katsayısı eksi beş artı dört y'nin katsayısı artı dört. Yani sadece sayıları söylüyorsunuz işaretlerle birlikte. Değişkeni zaten konunun başında açıklamıştık. X, Y, Z gibi bilinmeyenler içeren veya işte üçgen, kare, yıldız gibi e, semboller içeren ifadeler. Sabit terim hiç değişkeni olmayacak. Yanında hiçbir bilinmeyen bulunmayacak. Örneğin burada dört y'nin içerisinde bilinmeyen var ama sekizde yok. Eksi beşte yok. Burada e, sekizin yanında bir şey daha olması gerekiyordu galiba. Unutmuşlar ama unutulduysa bu da bir sabit terimdir. Bu da bir sabit terimdir.
Şimdi bir de benzer terim var. Benzer terimde değişkeni ve kuvveti aynı olacak. Değişken aynı olacak, kuvvet aynı olacak. Ne demek bu? Değişken bilinmeyen demek. Yani x'ler aynıysa x'lerin kuvvetleri, yani x'in üstünde bulunan sayı da aynı olacak. Örneğin burada iki x ile beş x. X'ler aynı. Bakıyoruz birebir aynı. Ama iki x ile iki x kare ifadesi. Bakın üstler, birinde üst yok, birinde iki var. E, o zaman bunlar benzer terim değil diyeceksiniz. Şimdi bu gözle e, diğer size vermiş olduğumuz testlerde, çalışma kağıtlarında e, sıkıntı olan var mıydı? Ona bir bakacağım. Çalışma kağıdımızda sabit terim, terim kavramları vardı. Neyse daha sonra bakayım arkadaşlar.